Merhaba sevgili dostlarım. 13 Ağustos Cuma gününe, günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Sesim hala henüz tam iyileşmediği için sizlere maruz bıraktığım bu ses kısıklığından dolayı özür dileyerek başlamak istiyorum sevgili dostlarım. Bugün 23.38'den itibaren ay boşlukta olacak. Dolayısıyla da önemli bir işiniz varsa mutlaka 23.38'e kadar halledin veya yarını bırakın. Ay tüm gün Terazi burcunda ilerleyecek. Aslında uyumlu, ahenkli, huzurlu, huzur arayışını istediğimiz bir gündeyiz. İlişkiler, ilişkilerden gelecek destekler, birileriyle beraber hareket etme ihtiyacı çok yoğun. Günün ilk saatlerinde ayın güneşle olan uyumlu açısı dingin, huzurlu bir sabaha uyanacağımızı gösteriyor. Sonuç almak istediğimiz işlerde gelen sonuçların bizi mutlu etmesi, zihin dünyamızla kendi benliğimiz arasındaki huzuru ve anlaşmayı ifade eden bu görünüm güzel, uyumlu bir sabaha giriş yaptığımızı belirtiyor dediğim gibi. Fakat akşam üstünden itibaren, özellikle akşamüstü saatlerinde ayın Plüto ile olan uyumsuz açısı içsel gerginliklerin, belirsizliklerin, gelen sonuçların bizi çok mutlu etmeyeceğini gösteriyor. Yani içsel huzursuzluklar gündeme gelebilir, hırçınlıklar, manipülatif tavırlar, aile içinde bizi biraz üzebilecek gelişmeler veya tartışmalar gündeme gelebilir. Ancak geceye doğru ayın Jüpiter'le olan uyumlu açısı bunun telafisini gökyüzünün bize göndereceğini gösteriyor. Özellikle önemli bir işiniz varsa bence akşam böyle saat 9, 10, 11 arası çok güzel olacaktır. Telafi etmek veya güzel sonuç almak istediğimiz işleri başlatmak adına. Çünkü akşam saatleri her türlü şansa, fırsata kolay ulaşabileceğimizi, bizi mutlu edecek her türlü olaya çok daha kolay erişebileceğimizi, kişisel gelişim anlamında çok daha huzurlu olacağımızı gösteriyor. Güzel bir akşam ama 23.38'den sonra ayın boşluğa gireceğini de lütfen hatırlatmama izin verin. Bugünlük de benden size haberler bu kadar. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteğiyle kanalımızı büyüttüğümüzü bir kez daha belirtmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.